Ayrıldı herhalde.
Var arkadan şurada.
Evet. Yeni sezon verdim abi.
Oy oy oy.
Lan oğlum çekinsene şu leşleri.
Hop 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 hop.
Kahretmesin ya.
Hop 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 hop. Kaçtım kaçtım, gelin gelin gelin.
Oğlum adam da burada.
Emre nerede adam?
Her yer atıyor ya. Hı.
Volkan'a bura, Volkan'a bura.
Tam oydu kanka.
Location.
Tam oydu kanka.
Neredesiniz bakayım durun.
Beni de çekti ya.
Gene 5 baygın 2 leş.
Arkadan mı?
<clears throat>
Bir saniye.
Adam nereden sıkıyor lan? Arkadan sıkıyordu herhalde. Aha önümüzde. Ya şu başkan var ya.
Ya hepimiz aynı adama niye gidiyoruz ben anlamıyorum.
Başkan ya.
Yemin mi ediyorsunuz birimiz ölünce aynı adama ya?
<laughs> Tövbe estağfurullah harbiden ha.
Bu da gidiyor öldürüyor her seferinde değil mi? Kalmıyor salak. Yapıyor bu sporu yemin ediyorum.
Heyecan dorukta yeni sezon 23 gün.
Kamçılıyor beni. Ne yapayım sizi vurunca?
Bizim ölmemiz mi lazım senin oynaman için her seferinde?
Koyayım mı canım?
Yok be ben. Ay bir daha hareket ettirirsem atlayacak benimki.
Hareket ettirme. Bekle. Sakin ol. Daha var. Az kalmış gerçi. Hadi.
Atladım atladım. Emre tam önünde.
Lan.
Allah senin belanı vermesin.
Belanı versin. Oh hadi lan 500 metre lan.
Nerede lan?
Ne bileyim 2-3 kişi var ya. Geldi buradan.
Aa, atladım. İnşallah yetişebilirim.
Emre yukarı çık Emre.
Gelecek o, gel gel. Orada durma, orada durma.
Kanka molotof var ya gelemiyor.
Duvarın arkasında galiba yanlış görmediysem.
Ha, aynen.
Duvarın arkasında. Abi bak senin var ya ağzına tükürürüm ha.
Her yer yandı ki.
Aha burada.
Marked a location.
Ben de sana sıktım sıkarla.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Allah Allah.
Pis yedik Molly ya.
İstemiyorum.
Heyecan dorukta yeni sezon 23 gün. Adam olabilir, balkonda yatıyor olabilir, dikkat et.
Evet burası sıkıntı ya.
Kapı açık.
I'm recalling a teammate. Thanks.
<clears throat>
Ne yanına gideceğiz?
Nereye gidiyoruz?
Adam var, adam bana geldi.
Fabrikaya gideceğiz. Nereye gideceğiz?
Bana adam geldi, bana.
O adam gelmiş adama.
Paraşüt indi.
Döndüm.
Kaç tane var hem de?
Ben de döndüm. Biraz var.
Şurada.
Marked a location.
Kaç tane adam var, sakın ölmeyin lan.
Oğlum arkamda biri var, beni vuruyor ama bu şey mi?
Ben saldırayım. Saldıracağım ben, saldırayım ben.
Help!
Emre
Bunlar ya.
Bayıldım.
Bunlar ya. Fuat. Bunlar ya.
Aldınız mı? Geliyorum.
İşimiz onlar da ölmüş buraya geldi ya.
Ay.
İkisi de bitti tepedeki.
kimsiniz lan kardeşim buraya? Kimsiniz lan?
Kit atayım mı Emre? Gelmiş kanka. O direkt buraya sıktılar ha. Bana geldiler direkt. Adamlar beni vurana kadar onların canını parçalıyor. Onlara.
Araba patlayacak.
Lan.
Araba patladı.
Abi.
<laughs> Arabanın patlamasını öldüm ben.
Adam.
Evet, Mehmet.
Nerede lan bu kız?
Tuttu tuttu.
Tuttum ben.
<laughs>
Kimlerin elinden aldım lan ben burada.
Araba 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 uçuyorlar.
Marked a location.
Araba geldi.
Ha yine mi araba geldi? Aa, şarjörüm bitti. Bir araç daha. Bir araç daha geldi. Nerede lan bu adam?
Birim var.
Bizimkiler alıyorlar ya.
Volkan.
Evet olmuş lan.
La git.
Oğlum hala adam.
Lan canımın ağzına tükürdü. Geber.
Hadi gene ekmeği yedin geber diyor. 70 merminin 88'ini ben attım.
He vallahi sorma.
Yarım mermiyi böyle silahını gösterdi.
Aynen ama canım çok gitmişti. <laughs> Kanka canım çok gitmişti. O yüzden sinirlendim, geber dedim adama.
Enerji dolu bunda. Aha tepe.
İki kişi gelmiş.
Ha ekmek.
Ha bak ya bak ya.
Üç kişi gelmiş de.
Allah belanızı versin size.
Benim internet gitti, geldim ki hepsi ölmüş, yemin ediyorum bak. Ben de adamlara doğru gidiyorum. Vallahi billahi böyle bir şey görüyorum.
Araç
Bak geldi.
Araba.
geliyor.
Yanıyor araba.
Their vehicle is smoking!
Sibel defol git bak. Açık konuşuyorum, defol git.
<laughs> Kanka.
Ya yok bir tane böyle ha iyi bari M4 var.
Ama çok yakındaydım ya, ondan oldu bence. DP sen mi aldın Volkan abi?
Hep de bir bahanem var. Hah 3x.
Almayayım mı? Kim mi?
Ya al abi.
Al abisi.
O 556 varmış burada. Aa şey 762 atacaktım, o yüzden sordum bu arada.
Onlar benim. Onları bırak. Onları bırak.
Alamadım ki zaten, al. Volkan abi buraya 762 attım ha.
I got supplies.
Onu demeye çalıştım, al.
Var ha.
Lan bu araba da haşamat.
Yoksa alma.
Nasıl çöktüm ama?
İyi yapmışsın. Evin içinde adam var.
Hangi ev?
Aa senin oradaki evde.
Tübe sıkmam.
Ya lan adam dibimdeymiş ya.
Tövbe sıkmam dedi. Volkan abi zınk etti. Thank you ya. Var ya aşırı.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Aşırı makbule geçti şu anda. La git.
Aha.
Yine birisi atıyor galiba.
Sizin orası atıyor gene.
Nereden atıyor lan?
Nerede lan o?
Aha ben gördüm ama kesin alamadım. Dedim aldın mı lan?
Araba geldi.
Araç geldi yine.
Üf.
Lan bizim arabayı yine ters çevirdiler bizim arabayı. Allah sizin belanızı vermesin ya.
<laughs> Kaplumbağa misali.
Allah sizin belanızı.
Lan lan lan. Araçla gidiyorum ben.
Ya bu adamlar ya. Araba nereye gitti lan? Niye mi ters döndü?
Şuraya bir tane bomba salsana biraz.
Ne istiyorsunuz bizden?
Bende bomba yok aşkım ya. Bende şey var, molotof var.
Abi arabayı mı
Biri geliyor.
Aha.
Oğlum yine biri atıyor lan.
Bak nerede o? Hem de tekerleği aldı ha.
Tekeri yedi araba.
Gördüm seni.
Nerede?
Ağacın orada 125.
Gördüm.
Bu kez asist oldu hocam.
Sol.
3 kişi, 4 kişi. Birisi yakın birisi.
Biri uzakta.
Marked a location.
Uzakta da bende görüş var ama aldıysanız alın.
Hala var.
Dedim ya şey diye 4 kişi. Bunlar baygın. Şu baygın mı? O da baygınmış.
Nerede lan? Kim bu?
Alma onları.
Aldın mı?
Bitti bitti.
İyi para oldu ha. Aa bu hala yaşıyor lan.
Çok yaşlı ya.
Adamlar adamlar adamlar.
Marked a location.
Yine mi ya?
Evet.
Şu bir. Bu iki. Elinize sağlık.
Başka
Görün. <clears throat> Allah orta alana AVM'nin orada.
Şu ağaçta.
Marked a location.
Ben şuradan gaz basayım döneyim.
Help!
Ay alana düştü.
Ben de.
Ben...
Çatıda.
Marked an open door.
Ah Django, elinize sağlık. Ben nasıl sevindim şu anda.
Kanka nereye vurdun? Çatıyı mı?
Çatıyı baydım ama arkamız da var.
Emre arkan.
Arkamızdan atan var.
Arka bot ya.
<clears throat>
Help!
Ya Allah kahretsin ya. Yemin ediyorum Allah kahretsin ya.
Arkadan atan buydu. Emre nerede?
Ben de gidiyorum.
Emre'yi tutabilir miyim sizce oradan? Ben yakınındayım çünkü.
Ben buradayım.
Şimdi ben zaten yanındayım da. Görmüyorlarsa sorun yok. Sis atalım ona.
Bu adamları darlıyorlar zaten.
Zaten bir tek ön ev kaldı da Volkan abi alan dışı onlara.
Adam uçarak geliyor.
Nereden?
Tam SW yönünde. Bize doğru mu geldi? Çatıya mı gitti? Onu anlayamadım.
Çatıya.
Çatıya yere düştü.
Eve gitti eve.
Marked a location.
AP90 var burada.
Marked a location.
Dur bakalım. Bilmiyorum. Sağa açılıyor.
Sağladı.
Marked a location.
Sağladı. Hem de şey
Marked a
Şu eve geldi.
baya baya.
location.
Baya baya yukarı çıktı.
Marked a location.
Hayır, daha da yukarı çıkmış. Çok tepede.
Marked a location.
Şu an burada.
Marked a location.
Biri
Kötü oldu.
Marked a vehicle.
burada.
Gözümden kaçtı, şu an göremiyorum.
Bunlar bana dolandılar ya.
Hepsi
Biri burada,
Biri.
Marked a location.
biri burada bak. Tamam o gitti Berkan.
Tamam, harika. Hoşça kal. Aha, biri daha uçuyor.
Hemen bir şeyi çekelim.
E o geri mi dönmüş?
O şeyde kalmasın. Ha.
Diyor ikisi ölmüş, bir yukarıda kaldı.
İşte bu ya. Mejango'yu mu vurdunuz? Elinize sağlık. Var ya nasıl mutluyum şu anda.
Hmm.
Bak şey de.